Evet, Battlefield 6'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu videoyu sponsor oldukları için EA'ye teşekkür ederim. Oyuna girmeden önce oyundan kısa bir bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi daha önceden de videosunu çekmiştim. Farklı oyun modlarında oynamıştım. Battlefield 6'da bir sürü yeni oyun modu var. Breakthrough, Escalation, Conquest gibi oyun modları var. Bunları oyun içinde burada görüntüleyebilirsiniz. Hepsinde amaçlar farklı oluyor. Farklı farklı haritalar var. Mesela Liberation Peak diye bir harita var. Tacikistan'da geçiyor. Mirak Valley diye bir harita var. Siege of Cairo diye bir harita var. Bu haritaları da elimizden geldiğince bu videoda oynayacağız. Mesela Brooklyn sokaklarında geçen bir harita var. Empire State diye. Manhattan'da geçen Manhattan Bridge, yani o Manhattan Köprüsü'nün orada geçen bir harita var. Dünyanın böyle farklı yerlerinde, ikonik yerlerinde geçen haritalar var Battlefield 6'da. Bildiğiniz gibi sınıflar var. Assault, Medic, Recon, Engineer gibi sınıflar var ve farklı silahlar var. Bunları da oyun içinde birazdan deneyeceğiz. 28 Ekim'de tüm platformlarda oynanılabilir bir şekilde online olacak. PlayStation 5, Xbox Series X, S ve Windows platformlarından bahsediyorum. Bu arada 28 Ekim'de de ilk sezon başlıyor. Bunu da söylemiş olayım. Kaçırmayın. Her sezon aylık olarak yepyeni içerikler gelecek. Sezon 1'den itibaren yeni haritalar, silahlar, oyun modları ve araçlar görmeyi bekleyebilirsiniz. Bunlar sadece Battlefield 6 Multiplayer'ı geliştirmek için değil, aynı zamanda da community experience'ları, yani community'nin yapmış olduğu oyun modlarının gelişmesi için de bir araç olarak kullanılabilecek, haberiniz olsun. Twitch'e girip oradan da Battlefield 6 droplarına bakmayı mutlaka unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. İyi seyirler. Peace. Breakthrough modundayım. Objektifleri savunmamız lazım ve düşmanların objektiflerini ele geçirmemiz lazım tabii ki de. Rastgele bir klasa girdim şu an. Onu ölünce değiştireceğim. Bu silah biraz fazla ağır çünkü. Bununla bilmiyorum bir şey yapabilir miyim ama geçen videoyu izlediyseniz bir önceki Battlefield 6 videosunu, bayağı güzel klaslar var. Allah. <laughs> Hep birlikte kombasyonun dışına çıktık, geri döndük. Biz nereye ateş ediyoruz adam? Dur oğlum, beni ezeceksin. Yani bu çizgiden böyle gidiyoruz. Güzel, ilk killimi aldım. Oraya giremiyoruz ama düşmanlar o yönde. Level atladım. Rank 2 diyorum sana. Çok iyi. Let's go. Bu silah güzelmiş aslında. Ben buna tutunabilirim. Biraz sıkıntılardayız hepimiz. Böyle bir bomba. Biraz geri gidelim. Biraz geriye gidelim. Biraz geri gidelim. Bu arada oyun şu anda Steam'de. Steam'den oynayabilirsiniz. Satın alıp. Ne oluyor oğlum? Sakin ol lan. Oo.
Abi arkalandım be. Ah be. Fena gitmiyordum ama. Fena gitmiyordum. İlk defa böyle ölmeden 3-4 kill alabildim. Ama şeyimi değiştirmek istiyorum. Engineer değil de Assault, Medic. Ben Medic'tim zaten. Niye o kadar ağır silahım vardı o zaman benim ya? Bana böyle bir şey ver. Ben Medic'ten devam edeyim. Güzel, tamam. Bu haritada ilk defa oynuyorum. Bu haritayı daha çok sevdim diyebilirim yani. Hani. Oo. Tam döndük, kombata döndük. Kombat. Ha, burası da onların bölgesi oldu artık. Kaç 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 kaç. Yani adamların bölgesine sızamaz. Uzaktan uzaktan vuracağız. Bir de sniper mı denesem o zaman? Aa! Güzel headshot attım uzaktan ama güzel güzel, tamam. Tek yapmam gereken şu an iyi bir pozisyon almak. Zar zor pozisyonumuzu aldık ama hiç sıkıntı yok. Şöyle bir.
Abi şöyle bir dedim, yeni şey yap.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi kaldır. Oğlum yanındayım lan. Lan sen nasıl bir adamsın ya? Yanındayım ya. Lan sen ne biçim insansın? Beni tarayamadı. Dedi ben bunu patlatayım, patlattı beni sonra. Tamam, tankın içindeyim. Yürü abi. Yürü abi. Kazandık. İşte bu kadar. Çok basit oyundu. Gördüğünüz gibi. Bayağı iyi taşıdım oyunu. Öyle öyle. 12 killim var. 12'de lose'um mu? Ölmüş. Neyim ben? Benim nickim falan yok mu hocam?
Resmin bile yok. Korkak.
16 kill almışım. Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi biraz bu oyunu iyice oynayıp tabii oyun modlarının farkını anlamak lazım. Herhalde karşı takım saldırıyordu, biz savunuyorduk. Çünkü bizim bölgemizi almalarına rağmen biz kazandık oyunu. Onu tam çözemedim. Şimdi bir de şu modu denemek istiyorum. Genelde ilk modlar hep ısınma olur biliyorsunuz. Biraz ısındık şimdi. Bak ben bu haritayı şimdiden çok sevdim. Niye? Yemyeşil. Şehir içinde falan. Hoş ya. Güzel abi, güzel. Ha şimdi şöyle bir bakalım. Herkes sağdan gidiyor. Herkes soldan gidiyor. Biz ortadan gideceğiz direkt. Yalnız kurt misali. Gördüğümü indireceğim. Baksana direkt yatırdım. Bunu hep yapmak istemiştim. Oldu. Bunu hep yapmak istemiştim. Arkalarından gidip milletin. Vallahi oldu bu sefer. Güzel güzel. Neler oluyor ya? Yanıyorum oğlum. Öyle bir ışınlandı ki adam. Kaç hocam kaç.
Şöyle bir bomba iş yapar bence. Vallahi iş yaptı. Araç da bayağı iyi. Duvar falan yıkıyor. Gayet sağlam. Böyle aracı kullandık. Sızmak için. Şimdi sızdığımıza göre böyle bir saklana saklana bir. Ya abi beni nasıl gördün oradan? Ya inanılmaz bir göz eğim var herkeste herhalde. Bu ne ya? Çok da güzel sızmıştım ya. Ben ilk oynadığımda bu kadar zor değildi. Bu oyun kapalı beta'da bu kadar zor değildi. Ne oluyor ya? Herkes eğim kapalı beta'da hiç ara vermemişler galiba. Biraz şöyle kill almak istiyorum ya. Resleyeceğim dur. Ya seni niye resliyorum ki ben? Seni ben niye resliyorum? Ha delireceğim şimdi. Oha oradan da dönüp de beni vurma be. O kadar da değil yani ya. Güzel. Yolo. Güzel güzel güzel. Bak anca ısınıyorum. Yemin ederim ısınıyorum anca ama. Bir de support oynayalım biraz da. Güzel. Daha iyi görmeye başladım galiba düşmanları. Onunla da alakası olabilir. Ne yapıyorsun lan en üst katta? Manyak herif neler yapıyorsun? Yalnız ne oldu oğlum bana? Bana ne oldu oğlum birden? 7-8 kill. Triple kill diyorum sana. Yemin ederim tek başıma galiba objektif aldım. Bomba vermiyor, onu anlamadım ya. Bomba vermesi lazım aslında. Oo, adam elinde roketle bekliyor hocam. Sen motion sensöre bastın, döndü adam. Resmen motion sensörü kullanıyormuş yani. Yalnız 17 kill'e çıktım, fenayım şu an, makineyim. Hemen bizimkilerin burada doğalım. Doğ hocam. Bizimkiler binanın içinde bir yerde. Onların yanında doğdum.
Herkese nasıl arkalayacak bir yerde doğduk ya. Lan önümdeydiniz. Bizim takım önümdeydi. Ne oldu? Yemişler galiba bizim takımı. Kurabiye gibi yemişler. Bu haritanın olayı da binalara çıkmak. Bak ben onu anladım. Biraz geç oldu ama. Seni Allah ne yapmasın. Beyler böyle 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 5 kişi 5 kişi. Ya! Güzel ama güzel. En çok killlerden biri bende herhalde. 23 killim var. Takımda gerçekten 31 kilo olan var. Başka da yok bu kadar kilo olan. Yalnız bu oyun... Oğlum tankın yanında doğmuşum ya. Ya nasıl ölmüyor? Headshot'ı koydu baba. Bombayla da bir tane gelir mi? Ulan! Ah, let's go. Bu da böyle bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi Battlefield 6'yı Steam'den oynayabilirsiniz. Bayağı keyifli, farklı farklı oyun modları var ve oynadıkça yeni silahlar açılıyor. Kesinlikle bir deneyin derim, tavsiye ederim. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. Peace.